Her karanlığın içinde bir aydınlık, her gecenin içinde ışıyan bir sabah gizli. Hayatın içinde ölüm, ölümün içinde hayat, sonun içinde sonsuzluk gizli. Geçmişin içinde gelecek, geleceğin içinde geçmiş gizli. Acının içinde sevinç, şenliğin içinde hüzün gizli. Uykunun içinde rüya, rüyanın içinde sonsuz hayaller gizli. Rengin içinde ışık, ışığın içinde bin bir renk gizli. Kadının içinde bir adam, adamın içinde çocuk, çocuğun içinde bütün bir insanlık gizli. Kışın içinde bahar, baharın içinde sonbahar gizli. Meyvenin içinde çekirdek, çekirdeğin içinde meyve gizli. Bahçenin içinde çiçek, çiçeğin içinde bin bir tomurcuk gizli. Bulutun içinde yağmur, yağmurun içinde rahmet, rahmetin içinde bereket gizli. Dünyanın içinde derya, deryanın içinde bir başka dünya gizli. Suyun içinde Yunus, Yunus'un içinde Yunus gizli. Yokluğun içinde varlık, varlığın içinde yokluk gizli. Sesin içinde sükunet, sükunetin içinde ses gizli. Sözün içinde mana, mananın içinde hakikat gizli. Şehrin içinde evler, evlerin içinde şehirler gizli. Hikayelerin içinde hayat, yaşanmışların içinde hiç yaşanmamışlar gizli. Zenginin içinde sıkıntı, yoksulun içinde ferahlık gizli. Her çıkışın içinde bir iniş, her inişin içinde bir fark ediş gizli. Her mağlubiyetin içinde bir zafer, her kazancın içinde bir kayıp gizli. Her gurbetin içinde bir vuslat, her kavuşmanın içinde bir ayrılık gizli. Uzaklığın içinde büyüyen bir yakınlık, yakınlığın içinde çoğalan bir hasret gizli. Yolcunun içinde büyüyen bir yol, yolun içinde nice yolcular gizli. Kalabalıklar içinde yalnızlık, yalnızların içinde mahşeri kalabalıklar gizli. Kör kuyunun içinde bir çift göz, bir çift gözün içinde kör kör kuyular gizli. Şarkıların içinde sevdalar, sevdaların içinde nice ah gizli. Bülbülün içinde solan bir gül, gülün içinde o garip bülbül gizli.
Gönüller içinde nice yangın, her yangının içinde bir pervane gizli. Kürenin içinde zerre, zerrenin içinde küre gizli. Günahın içinde nedamet, her nedamette sonsuz mağfiret gizli. Niyazın içinde gayret, gayretin içinde teslimiyet gizli. Gerçeğin içinde muamma, muammanın içinde sır, sırrın içinde nice aşikar gizli.